Merhaba arkadaşlar, bu videoda dozer Caterpillar D M altı modelini görüyorsunuz. Kısa bir video her zaman gibi yapacağız. üç tane tırnaklı, mazot deposu arkada, klimalı. Sesi şiir gibi çalışıyor. İçine bakalım. Bütün camlarda silecek var. Yanlar açılıyor. Mazot yok gösteriyor ama mazotu var makinenin. Park durumunda şu an. Parkı buradan açıp kapatıyorsun. İleri geri bıçağın hareketlerini sağlayan ağır vites, hızlı vites. İşte göstergeler, altta klima, start stop, hızlı, kışın hızlı ısınsın diye motor kızdırma bujisi. İşte göstergeler. Bu kolu aşağı, bıçağı aşağı yukarı indiriyor. Bu da arka dişlere aşağı yukarı indiriyor. Buradan bastığın zaman aşağı, çektiğin zaman yukarı toplar. Gaz, fren. Gerçi bunda frene de ihtiyaç var mı bilmiyorum. Böyle güçlü bir makine. Harfiyat vereceğiniz zaman bunu alacaksınız. Sani hoparlörler var ama teyip yok. Silecekler buradan açılıp kapanıyor. Işık, ışık yanıyor hala. Burada kodu var falan.